A birin dinlemesi diğer seviyelere nazaran tabii ki de çok daha kolay. Fakat benim size burada tavsiye edebileceğim noktalardan bir tanesi şu olacaktır. Ee, aktif olaraktan yani bir yazılı sınav hakkınız var, bir de online sınav hakkınız var. Online sınavda siz bilgisayar başında bu sınava katılım sağlıyorsunuz ve bunda konsantre olmanız birazcık daha yazılıya göre daha zor olacaktır. Bundan dolayı benim size tavsiyem kesinlikle yazılı sınava girmeniz olacaktır. Bunu da bir not olaraktan düşmüş olalım. Bir sonraki bölümümüz e, okuma ve yazma bu noktada bir tutulmakta ve her ikisi için de, yani aslında okuma için yirmi beş, yazma için yirmi dakikanız var ve totalinde ve detay de, <laughs> konuşamadım.
Hocam ekranı büyütelim.
Ve toplamında kırk beş dakikanız mevcut burada. Şurada da görebileceğiniz üzere. Okuma e, çok basit ve basic ilerlemekte. Çok küçük metinler var ve bunları cevaplıyorsunuz. Örneğin burada e, doğru yanlış sorularını yöneltmiş bizlere. Burada bir tanesini örnek olarak çözecek olursak eğer, Lies Zug kommt nach halb eins an. Yani diyor ki Lies'in treni diyor e, bir buçuktan sonra varacaktır diyor. Ve burada zaten siz Almanca aslında bilmenize gerek yok bunu cevaplayabilmek için. Çünkü zaten metin içerisinde rakamsal olaraktan vermiş sizlere. on iki on beşten itibaren ana tren istasyonunda var olacağım diyor. E, ve senin trenin diyor on iki otuz altıda varacak diyor. Yani buradan siz matematiksel bir hesapla çok basit bir şekilde cevabı bulabilirsiniz. A birde gerçekten çok basit bir şekilde ilerliyor sorular. Böyle doğru yanlış olaraktan devam etmekte. Ardından çok e, meşhur olan soru çözüm şekillerinden bir tanesi de ilanlar.
Büyütelim.
İlanlar. Bu ilanlarda sizin yukarıda bir soru başlığınız var. Örneğin burada diyor ki e, Almanya'da yağmur yağıyor mu bilmek istiyorsunuz. Ve iki tane farklı web sitesi koymuş sizlere. Bir tanesi göreceğiniz üzere konseri anlatıyor. Öteki de Wetter diyor. Aynı kelimeleri zaten karşılık vermekte. Hava durumundan anlayabileceğiniz üzere cevap zaten burada otomatikman B olacak. Bu soru tarzları çoğunlukla Türkçe'de olmadığı için bunlar üzerinden pratik yapmak önemli olacaktır. Videolarımızı takip ederseniz eğer bir sonraki videolarda bunları detaylı olaraktan çözeceğiz ve sizlere de metotlarımızla nasıl kolay bir şekilde çözülür bunları da aktarıyor olacağım. Okumanın kalan etaplarında sizlere e, yine aynı formatta olacak şekilde doğru yanlış sorularıyla ilerletiyor ve en sonki etapta da yazı kısmına geçiyor.